Peki e, Yeniden Refah Partisi seçilirse işsizlik e, kalmayacak, fakirlik kalmayacak diyor Sayın Erbakan, Erdoğan, Erbakan.
Elbette ki, elbette ki.
E, partinizin ekonomiyle alakalı iyileştirme planları var mı? Siz başa gelirseniz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Elbette ki.
Şimdi önünüzde bir sürü not görüyorum ben aslında.
Evet.
Üretim, borç vesaire.
Evet, evet.
Sizin e, ekonomiyle alakalı planlarınız neler?
Şimdi birincisi, birincisi az önce söylediğim bir ülke refah seviyesini artırmak istiyorsa, zenginleşmek istiyorsa, vatandaşının refah seviyesini artırmak istiyorsa üretime dayalı bir anlayışı ortaya koymak zorunda.
Nasıl iyileştirmeyi düşünüyorsunuz?
Bir, üretim seferberliği başlatacağız Türkiye'de. Başta tarımsal üretim olmak üzere.
Bununla alakalı bir kitapçığınız vardı sanırım.
Bizim farklı projeleri ihtiva eden farklı kitaplarımız var, proje kitaplarımız var, milli kaynak projesi kitaplarımız var. Dolayısıyla kardeşlerimiz, vatandaşlarımız bunlara da internet sitelerimizden ulaşabilirler, bunları görebilirler. Üretime konulan, tarımsal üretime konulan bütün kotaları kaldıracağız. Bütün kotaları. Vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, çiftçimize, köylümüze üretin, üretebildiğiniz kadar diyeceğiz. Ürettiğiniz bütün ürünlerin alma garantisini devlet olarak biz veriyoruz diyeceğiz. Üretimin devleti bir devleti üretimin bir parçası haline getireceğiz. Bir paydaşı haline getireceğiz. Devlet sadece kar etmiş etmemiş işletmelerden, fabrikalardan, sanayiden, tarımdan elektrik parası toplayan, su parası toplayan, vergi toplayan bir pozisyonda olmayacak. Devlet mutlaka bütün üretim alanlarında bir paydaş haline gelecek. Sayın Cumhurbaşkanımız yerli otomobilin üretimiyle alakalı baba yiğitler arıyorum dediğinde Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan önce devletin kendisinin baba yiğit olması lazım dedi. Devlet baba yiğit olacak ki vatandaş da, sanayici de, üretici de, yatırımcı da baba yiğit olsun. Dolayısıyla bizim iktidarımızda devlet bir baba yiğit olacak, baba şefkatiyle üretimin bütün alanlarında faaliyet gösteren insanlarımıza, müteşebbislerimize destek olacak ve yanında olacak. Sanayi üretimini, yüksek teknoloji üretimini mutlaka destekleyeceğiz. Yine aynı şekilde orada da üretimin bir paydaşı haline geleceğiz. Üçüncüsü, mutlaka denk bütçe zorunluluğu getireceğiz. Hem merkezi bütçeye hem yerel yönetimlere mutlaka denk bütçe zorunluluğu getireceğiz. yirmi yıldır AK Parti yirmi tane bütçe yaptı, bir tane denk bütçe yapamadı. Bir tane. Ben şimdi soruyorum. Bu denk bütçe yapamayan, yirmi yıldır bütçe yapıp da denk bütçe yapamayan AK Parti yöneticilerine, iktidar sahiplerine soruyorum. Bu bütçe devletin bütçesi değil de sizin kendi işletmenizin bütçesi olsaydı bu kadar rahat olur muydunuz? Sizin kendi işletmenizi emanet ettiğiniz muhasebe müdürünüz gelse size deseydi ki ben önümüzdeki yılın bütçesini yaptım ama yüz milyon T L Açık var, zarar edeceğiz deseydi siz o muhasebe müdürüyle çalışmaya devam eder miydiniz? Bir sene bile devam etmezlerdi. yirmi senedir bütçe yapıyorlar. Bütçenin yirmisi de maalesef açık verdi. Denk bütçe yapılamadı. Belediyelerde de hakeza aynı şekilde. Neden denk bütçe yapılamıyor? Çünkü israf var. Bu kadar israfın olduğu yerde denk bütçe yapmak mümkün değil. Bu kadar faiz ödemesinin olduğu yerde denk bütçe yapmak mümkün değil. Bu kadar imtiyazlıya kaynak aktarıldığı bir yerde denk bütçe yapmak mümkün değil. beş tane müteahhit firma var. Devletin bütün ihaleleri en yüksek seviyede, en yüksek rakamlarla bu müteahhit firmalara veriliyor. Bu yetmiyor. Yüzün üzerinde vergi affı getiriliyor. Sadece bir tane vergi affının bedeli dokuz buçuk milyar T L. E böyle bir ortamda denk bütçe yapmak mümkün değil. Dolayısıyla biz Yeniden Refah Partisi olarak iktidara geldiğimizde hem kendimize iktidar olarak merkezi bütçede denk bütçe zorunluluğu getireceğiz. Hem de belediyelerin tamamına, il, ilçe, belde belediyelerinin tamamına denk bütçe zorunluluğu getireceğiz. Biz bu denk bütçe zorunluluğu getirdiğimizde israf ortadan kalkacak, faiz ödemesi ortadan kalkacak, imtiyazlara aktarılan kaynaklar ortadan kaldıracak, ihalelerdeki bir liralık işin beş liraya yaptırılması uygulaması ortadan kalkacak. Dolayısıyla buradan artırılacak para milletimize yatırıma aktarılacak. Siz iki yüz kırk milyar T L bütçeden faize para aktarıyorsunuz. İş tarıma gelince tarıma aktarılan para bir senede kırk altı milyar T L'de kalıyor. iki yüz kırk milyar faize kırk altı milyar lira tarıma aktarıyorsunuz. E şimdi böyle bir ortamda üretim mümkün olur mu? Sanayinin kullanmış olduğu doğalgaza daha yeni yüzde otuz zam geldi. Elektriğe daha yeni yüzde otuz zam geldi.
Evet.
Böyle bir ortamda üretim mümkün mü? E mümkün değil. Üretim mümkün olmayınca istihdam düşüyor. Şimdi tarımsal üretimde çok çarpıcı bir rakam var. Notlarımın arasından inşallah hızlı bir şekilde bulayım. Bakın iki bin ikide AK Parti iktidara geldiğinde Türkiye'de kayıtlı çiftçi sayısı iki milyon beş yüz seksen sekiz bin, iki buçuk milyon üzerinde. Bugün iki bin yirmi iki Ocak ayında açıklanmış rakam dört yüz doksan üç bin. iki milyon yüz bin çiftçi çiftçiliği bırakmış. Çiftçi kayıt sisteminden çıkmış.
Neden sizce?
Üretemediği için, ürettiğiyle kar edemediği için, zarar ettiği için. Doğuya gidiyoruz, Güneydoğu'ya gidiyoruz. Tarımsal üretim yapan insanlarımız geliyorlar bize, diyorlar ki başkanım bak şu elimdeki elektrik faturasına yüz yirmi bin lira, yüz otuz bin lira sulama için elektrik kullanmak zorunda, motor çalıştırmak zorunda. Ben şimdi diyorum bu yüz yirmi bin lira, yüz otuz bin lira elektrik faturasını nasıl ödeyeceğim? Hangi gelirle ödeyeceğim bunu?
Peki çiftçiye yardım yapılıyor biliyorsunuz. Sizce yeterli değil mi?
Çiftçiye maalesef yapılan yardımlar yeterli değil, yeterli olmadığı gibi yanlış bir yöntemle yapılıyor. E, dekar bazlı daha çok Destekler veriliyor. Biz ürün bazlı destek verilmesi gerektiğini sürekli söylüyoruz. Çünkü dekar bazlı verilen desteklerde üretimi kontrol etme şansınız yok. Dekar bazlı destekler alınıyor ama o dekar bazlı alınan desteklerle ilgili tarlalar çoğu zaman ekilmiyor. Dolayısıyla ürün bazlı mutlaka destek olunması lazım ve az önce söylediğim gibi çiftçiye, üreticiye, köylümüze, tarımla uğraşan her insanımıza üret üretebildiğin kadar bu ürettiğin ürünlerin tamamının alım garantisini devlet olarak biz size veriyoruz diyeceğiz. Siz şimdi ürettiriyorsunuz, üretiyorlar, devlet bir kısmını alıyor, sonra özel sektöre mecbur hale getiriyorsunuz. Çay da böyle, fındık da böyle maalesef. Dolayısıyla e, özel sektöre mecbur kaldı. Elbette ki özel sektörde işin içinde olması lazım. Ama özel sektörle üreticiyi baş başa bıraktığınızda özel sektör adeta öldürerek, fiyatını öldürerek çiftçinin elinden o ürünü alma yoluna gidiyor. Ve bir dahaki sene üretici maalesef zarar ettiği için yeni bir üretime yönelik kendisinde motivasyon bulamıyor.
O yüzden bırakıyor.
Dolayısıyla ürün bazlı destek ve alım garantili destek. Yeniden Refah Partisi iktidarında inşallah bunu gerçekleştireceğiz.